Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere en sevdiğim miniş kanalları videosunu çekeceğim. Evet, hemen hepsini okuyalım. Yazım pek güzel çıkmamış olabilir. En kötü yazımla yazdım çünkü. O kadar çok var ki. Eğer sizin adınız yoksa ekleyin. Videolarınıza bir göz atayım ve sizi de bu listeye ekleyeyim. Evet, hemen okuyorum. İlk sırada tabii ki de L P S Miniş, L P S Sinli T V, L P S Yağmur, L P S Sweet Sugar, L P S Sister, L P S Çikolata, L P S Selin, L P S Cool, L P S Sema, Ezgi Fil, L P S Miley, Ezgi Fil'in de miniş videoları var. L P S Miley, L P S Minişler Aylin, L P S İrem, Cupcake T V, L P S Cupcake T V, L P S Deniz, L P S M L P M Güldoş, Minişler Dünyası, L P S Rüya, L P S Cupcake T V, L P S Cici Bici, L, M L P Cici Bici L P S, L P S Şeker Minişler, L P S Sweet T V, L P S Sude, L P S Ezgi, L P S L P S Başak mı, L P S İrem, L P S Sweet Sugar ama şu kalpler olan başta şuradayım. Ondan sonra L P S Kurabiye T V, L P S Çikolata, L P S Reyyan, L P S Minişler Şekerler, L P S Sahra Yıldız, Şekerim T V, L P S Lale, İlda Öztürk, onun da o da miniş şey yapıyor. Tatlı Miniş, L P S Milkshake, L P S Elif, L P S Melis ve bir şey yazıyor ama okuyamadım. L P S ve okuyamadım. Ay Melis ve he, arkadaşları, L P S Zeroş, L P S Silip L P S, L P S Deniz Yıldız, L P S Cupcake, L P S Çilek, Burcu L P S, S Z R L P S, L P S Pofuduk T V, L P S Forever, L P S Elsa, Evcilik T V'nin de videolarını çok seviyorum. O da miniş videosu çekiyor artık. L P S Çilek T V, L P S Kendi T V, L P S Yağmur Met. Evet, bu kanalları çok seviyorum. Atladıklarım da olabilir. Bunlar miniş kanalları en sevdiğim. Hatta bunlar benim abone olduğum miniş kanalları. Bütün hepsinin eksik de olabilir. Özür dilerim. Lütfen bunlar <laughs> hepsi yorum yazsa benim için çok güzel olur. Evet arkadaşlar. Çok güzel. Yani burada olanlar benim için çok güzel video çekenler. İlk sırada neden L P S Miniş var? L P S Miniş bir tanecik, L P S Miniş. L P S Miniş bir tanecik. Ondan güzel video çeken var mı acaba?
Vardır tabii ki de. Diğerlerine şey yapmıyorum. L P S Miniş gibi güzel video çeken her vardır tabii ki de. Ama L P S Miniş bir başka ya. L P S Miniş çok güzel çekiyor. L P S Miniş çok ama çok seviyoruz. L P S Miniş'e her videoda selamlar diliyorum. Evet, her videomda L P S Miniş'e selamlar. L P S Miniş'i çok seviyorum. Ya arkadaşlar soru cevap videosu çekeceğim ve bir tane sorum var ya. Lütfen yazın. Soru yazın lütfen ya. Sorularınızı lütfen yazın. Sizi çok seviyorum ben. Niye yazmıyorsunuz? Niye? Sizi sevgimi açıklayabilirim. Abonelerimi ben çok seviyorum. Bana abone olmuş, bana insan yerine koyup abone olmuşlar diye düşünüyorum yani. Ben asla sizi aşağılamıyorum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Yani seviyorum sizi. Abonelerime çok teşekkür ediyorum. Abone olmayanlara da teşekkür ediyorum. Belki beğenmemiş olabilirler. Onlar da haklılar. Yani beğenmediği şeye abone olmak zorunda değiller. Ben beğenmediğim şeye abone olmuyorum. Beğendiğim kanallar, en sevdiğim bunlar miniş kanalları yani. Bu kadar yazdım. Sizler için elimi yordum <laughs> arkadaşlar yani. Bugün kaçıncı videom bu? bir, iki, bu dört, beşin dört beş video olmuştur arkadaşlar. Sizi çok sevdiğim için video çekiyorum. Pardon. Evet. Arkadaşlar ben erkek değilim biliyorum. Ama benim futbolcu kartlarım var. Mesela bir tane elime geldi. Böyle bunlardan bir sürü var. Bunların da videosunu çekmek istiyorum. Çekeceğim de. Bugün hatta bir sürü video çekip koyacağım. Çünkü yarın İngilizceden sınavına girdim. Ve yüksek not aldım. Bir daha İngilizce sınavına gireceğim. Yani kazandım. doksan aldım ve kazandım. Bir daha sınava gireceğim. üç yüz kelime ezberlemem gerekiyor arkadaşlar İngilizceden. O yüzden çok işim var. Bugüne bütün videolarımı çekeceğim. Yarın çok ama çok çalışacağım arkadaşlar. O yüzden bugün bütün videoları bitirmek istiyorum yani. Az videom kalsın istiyorum. Yarın bir tane sadece şeyi çekmek istiyorum. Minişler sınıfta videosunu çekmek istiyorum. Aslında şu an çekmek isterdim ama şu an evde anneannemler olduğu için çekemiyoruz. Annemle çekerdik normalde. Kardeşime babam bakabilirdi. Çekmek isterdim ama çekemiyorum anneannemler olduğu için. O yüzden özür diliyorum. Minişler sınıfta yarın gelecek arkadaşlar. Beni lütfen izleyin. Kanalıma abone olun. Beğenir, beğendiyseniz beğenme butonuna basın. Sizi çok ama çok seviyorum. Abone ol, beğen, yorum at. Muçk muçk muçk.